Merhaba arkadaşlar, bugünkü test konuğum Citroen C4. Bu otomobil Mayıs ayında ülkemize geldi. Ben biraz geç kaldım kullanmak için. Fakat çok merak ettiğim için almak istedim. Yeni C4'ü mutlaka denemem gerekiyordu. C4 2004'ten beri üretilen bir model. Citroen Zara'nın yerine geçti. Benim bir Zara'm vardı. O yüzden C4 çıktığında biraz üzülmüştüm. Çünkü otomobilim demode olmuştu. Fakat bunu satar C4 alırım diye düşünmüştüm. O hayalim hiçbir zaman gerçekleşmedi. İlk C4 çok sevildi. 3 kapılı, 5 kapılı, sedan ve MPV versiyonları vardı. Geniş bir aileydi. Uzun sürede üretildi. 2008'de makyajlandı. 2010'da ise ikinci nesil C4 piyasaya çıktı. O otomobilde fazla gövde seçeneği yoktu. Sadece 5 kapılı olarak biliniyor ama bazı pazarlarda sedan versiyonu da vardı. Tabii C4 Kaktüs'ü de unutmamamız gerekli. İkinci nesil C4'ün üretimi bittikten sonra Kaktüs bayrağı devraldı ve kompakt sınıfta Citroen'i temsil etti 2 sene boyunca. 2020'de ise 3. nesil C4 tanıtıldı. Tabii hepimiz şok olduk çünkü çok ilginç bir tasarımı var. Hiç böyle bir otomobil beklemiyorduk açıkçası. Biraz evvel de dediğim gibi Türkiye'ye Mayıs ayında geldi. C4'ün Türkiye'de 4 motor seçeneği var arkadaşlar. Baz modelde 1.2 PureTech motorun 100 beygirlik versiyonu yer alıyor. Bu otomobil sadece manuel şanzımanla satın alınabiliyor. Yine aynı motorun 130 ve 155 beygirlik seçenekleri de var. Bu motorları sadece EAT8 otomatik şanzımanla alabiliyorsunuz. Ayrıca 1.5 litrelik 130 beygir dizel motoru da unutmamak gerekli. Türkiye pazarı için çok önemli çünkü. Dizel motor da sadece EAT8 otomatik şanzımanla sunuluyor. Donanım paketlerine baktığımızda da 4 paket görüyoruz. Bunlar Feel, Feel Bold, Shine ve Shine Bold. Test aracımız dizel motorlu ve Shine Bold donanımlı. Yani olabilecek en pahalı C4'ün içindeyiz şu anda. Tabii motor seçeneklerinden bahsetmişken yurt dışında elektrikli bir modelin olduğunu da belirtmek gerekli. Bu model için de çalışmalar sürüyor. Umarım Türkiye'ye gelir. Fiyatlara bakarsak otomobilin fiyatı 230 bin liradan başlıyor. Bu oldukça iddialı ve rekabetçi bir fiyat. Test aracımız gibi bir model isterseniz ise 395 bin liraya kadar çıkıyor. Tasarımdan bahsedelim biraz. Bu otomobil EMP1 platformunda üretiliyor. Yani Peugeot 2008 ile aynı platforma sahip. Kısaca küçük sınıf platformundan türetildiğini söyleyebiliriz. Otomobil 4360 mm uzunluğunda. Aks aralığı ise 2670 mm. C4 ilginç bir tasarıma sahip. Bir SUV değil ama bir kompakt hatchback de değil. İkisinin arasında konumlandırılmış. Bu yüzden crossover diyebiliriz. Tasarımında geçmişten gelen Citroen modellerinden de izler görmek mümkün. Ben biraz eski GS'e benzettim. Bu otomobili ilk test edenlerden biri olmadığım için C4'ün tasarımını uzun uzun anlatmayacağım. Fakat bence önden de arkadan da oldukça şık ve etkileyici görünüyor. Ne kompakt bir hatchback ne de tam bir SUV. İkisinin arasında bir crossover olduğu için de trafikte fark yaratıyor. Otomobilde donanım paketine bağlı olarak 16, 17 ve 18 inçlik jantlar var. Bizim otomobilimizde 18 inç jantlar yer alıyor. Lastik ebatları çok ilginç. 195, 65, 18 arkadaşlar. Bu pek bilindik bir ebat değil. Fakat Fransızlar farklı olmayı sever biliyorsunuz.
Evet, durduğumuza göre kabinden bahsetmeye başlayabiliriz. Öncelikle hemen belirtelim. Anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut bu araçta. Son dönemde en sevdiğim donanımlardan biri bu. Kabin genişliğiyle başlayalım. Bu araç bir SUV değil, bir kompakt hatchback de değil. İkisinin arasında bir yerde bir crossover diyebiliriz. Zaten Citroen'in kompakt SUV sınıfında C5 Aircross'u var. O yüzden genişlik anlamında çok fazla şey beklememek gerekli. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kompakt sınıf bir otomobilin üstünde bir şeyler beklememek gerekli. Bu anlamda kabin genişliğinin yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Ön koltuklar oldukça geniş ve ferah, uzun boylu sürücüler bile rahatsızlık çekmeyecektir. Sadece baş mesafesi değil, omuz mesafesi de yeterli. Zaten sürücü koltuğunun çok geniş bir ayar seçeneği var. Boyunuz ne olursa olsun C4'e mutlaka adapte olabilirsiniz. İdeal sürüş pozisyonunuzu bulabilirsiniz. Hemen direksiyona bakalım. Gördüğünüz gibi derinlik ve yükseklik ayarı mevcut. Bu da ideal sürüş pozisyonunu bulmanızı kolaylaştırıyor. Ben kendime doğru çekerek kullanıyorum. Kabin genişliğinden bahsederken arka koltukları atlamayalım tabii ki. Citroen'e göre sınıfın en uzun diz mesafesi C4'te. 198 mm'lik diz mesafesinin en iyi olduğunu iddia ediyorlar. Hakikaten de ben arkada oturdum, hiç rahatsızlık çekmedim. Malzeme kalitesine gelelim. Hemen kontrol edelim hep beraber. Ön konsolun üstünde yumuşak yapılı bir malzeme var. Kapı içleri de öyle. Tabii ki arka kapı içleri öyle değil. Yine sert plastik kullanılmış. Birçok otomobilde olduğu gibi. Malzeme kalitesi ve işçilik genel olarak yeterli ama bazı plastikler gözüme ucuz görünmedi değil gerçekten. Fakat otomobilin genel yapısını da çok bozuyorlar mı? Bence bozmuyorlar. Koltuklar çok şık. Citroen'in son dönemdeki birçok modelinde görüyoruz bu tarz koltukları. Bence kumaşı, dokusu, her şeyi çok güzel. Tasarımı çok güzel. Otomobile biner binmez ilk dikkatimi dijital gösterge tablosu çekti. Bunun çok küçük olduğunu söyleyebilirim. Hatta bazen okuma problemi bile yaşanabilir. Örneğin şu anda ben yol bilgisayarlı versiyonda kullanıyorum. Değiştirelim. Asgariye alabiliyorsunuz. O zaman sadece hız göstergesi oluyor. Altta yakıt göstergesi oluyor. Navigasyona geldiğimizde klasik navigasyonu görebiliyoruz. Sürüş diye bir bölüm var. Bilgisayar diye bir bölüm var. Yol bilgisayarını da kullanabiliyorsunuz. Ya da kadranları alıyorsunuz. Kadranları aldığınızda küçük bir hararet göstergesi ve devir saati ortaya çıkıyor. Bu devir saatinin içindeki rakamlar oldukça küçük. Bazen görme problemi yaşayabilirsiniz. Ben bu kadar modern bir otomobilde daha kaliteli bir dijital ekran beklerdim. En azından daha büyük olmasını beklerdim. Orta konsolun üstünde ise 10 inçlik ekran var arkadaşlar. Bu ekran Android Auto ve Apple CarPlay uyumlu. Hemen menülerde gezelim, ana sayfaya gidelim. Radyo, navigasyon, klima, telefon, uygulama bağlantısı ve araç var. Navigasyona basalım. Klima kontrollerini yine dijital ekran üstünden yapabiliyorsunuz. Araç bilgileri var. Otomatik uzun far değişiminden dur ve başlaya, park yardımından patinaj kontrole kadar birçok işlevi buradan kumanda edebilirsiniz. Araç ayarlarına bakalım. Park etme, farlar, konfor, güvenlik, kısaca birçok detay var. Ekranın hızı yeterli seviyede, kolayca kontrol edebiliyorsunuz. Fakat çok büyük beklentileriniz de olmasın. Çok detaylı, oyuncaklı bir ekran değil.
Ama yeterli bilgileri size sunuyor. Hemen alta gelelim. Altta dijital klimanın paneli bulunuyor arkadaşlar. Fiziksel butonlar yardımıyla da kullanabiliyorsunuz klimayı. Sol ve sağ köşelerde koltuk ısıtma butonu var. Klimamız çift bölgeli. Bu aranan bir özellik. Onun altında kablosuz şarj ünitesi yer alıyor. Yine aynı yerde iki adet USB çıkışı görüyorum. Bu arada arkada da bir USB çıkışı var. Onun altında bir göz var. Burası da oldukça kullanışlı. 12 voltluk bir prizimiz var. Vites kolumuz yok. Ufak bir joystick yardımıyla istediğiniz vitesi seçebiliyorsunuz. Onun sağında Drive Mode butonu yer alıyor. Spor, normal ve Eco arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Elektrikli park freni butonumuz burada. Onun sağında iki adet bardaklık yer alıyor. Kol dayamaya bakalım. Kol dayamanın içi yeterli genişlikte diyebiliriz ama çok derin değil. Citroen'in bu otomobildeki artılarından biri de torpido gözü. Neden mi? Size göstereyim hemen. Altta klasik torpido gözümüz yer alıyor. Onun üstünde de bir buton var. Bu ne işe yarıyor derseniz hemen açılıyor. Burada bir aparat var. Evet, bu size neyi hatırlatıyor? Tabii ki tabletinizi buna koyuyorsunuz. Burayı da açtığınız zaman tabletinizi buraya yerleştiriyorsunuz ve ön sağdaki yolcu yolculuk boyunca keyifli dakikalar geçirebiliyor. Bence hoş bir özellik. Daha önce hiçbir markada görmemiştim bunu. Güzel düşünülmüş. Citroen böyle akıllı çözümler üretmeyi sever. Kapı içlerindeki alan da yeterli. Test aracımız zaten en üst paket olduğu için donanım üst seviyede. Günlük kullanımda arayacağınız pek bir detay kalmamış. Direksiyon simidimiz birçok Citroen modelinden tanıdık. Arkasındaki vites değiştirme pedleriyle vitesleri manuel olarak da değiştirebiliyorsunuz. Bu arada öyle bir yere park etmişim ki gelen giden çok fazla. Neyse, yapacak bir şey yok. Unutmadan hemen önünde head-up display var. Göz hizanızda birçok bilgiyi görebiliyorsunuz. Geriye taktığınızda arka kamera ve 180 derece görüş sistemi çalışıyor. Otomobili üstten de görebiliyorsunuz. Böylece park manevralarınız kolaylaşıyor. Bagaj hacmi 380 litre, arka koltukları yatırarak 1250 litreye kadar ulaşabilirsiniz. 380 litre çok mu? Hayır, sınıf standartlarında diyebiliriz. Bu sınıfta birçok model 370-380 litre civarında geziniyor. Fakat Renault Megane gibi 430 litreye geçen modeller de yok değil. Son olarak kabinin beni tatmin ettiğini söyleyebilirim. Oldukça konforlu bir şekilde günlük işlerinizi halledebiliyorsunuz. Bu arada unutmadan cam tavanımız da var. Ben pek meraklısı değilimdir ama soran çok oluyor. O yüzden söylemek zorundayım. Hazır hareket etmeden güvenlik donanımlarından da bahsetmek gerekli. Otomobilde ön, yan ve perde hava yastıkları standart. Bunun dışında donanım paketine bağlı olarak sürüş destek sistemleri de fazlasıyla var. Aktif şerit takip sisteminden adaptif hız sabitlemeye kadar birçok donanım mevcut. Zaten artık bu donanımların modern otomobillerde karşımıza çıkması bizi şaşırtmıyor. Evet, tekrar yola çıkalım ve sürüş bölümüne geçelim. Sürüşe geçtiğinizde ilk dikkatini çeken konforlu süspansiyon oluyor. Yeni C4 bu konuda hakikaten fark yaratabilir. Dediğim gibi test otomobilimizde 1.5 litre dizel motor var. Bu motor 130 beygir güç üretiyor. Tork ise 300 Nm ve bunu 1750 devir dakikadan itibaren sunuyor.
Yani alt devirlerden itibaren ayağınızda güç var. Fabrika verilerine göre maksimumumuz 206 km bölü saat. 0-100 km bölü saat hızlanma ise 10.6 saniye. Performansın tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Alt devirlerden itibaren gelen tork sayesinde her an ayağınızda güç var. Özellikle şehir içinde çok atak. Bir hızlanmayı görmeye çalışalım. Şu anda 62 km bölü saatle gidiyorum. 7. vitesteyim. Bakalım gaza sonuna kadar basınca kaç vites düşürecek? 3'e düştü. Ve gayet güzel hızlanıyor. Anında 120'yi geçtik. Bazen fabrika verileri yanıltıcı olabiliyor. 0-100 km bölü saat hızlanmaya bakıyorsunuz. Pek etkilenmiyorsunuz ama otomobili kullanınca daha atak olduğunu görüyorsunuz. C4 de bu modellerden biri. Fabrika verisi yakıt tüketimi 4.6 litre. Ben de 100 kilometrede ortalama olarak 4.8 litre yaktım ki bu çok iyi bir değer. İnsanların niye dizel sevdiğini anlamak mümkün. Tabii ben çok dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Yine de 6 litrenin altında kalacağınızı söyleyebilirim. Otomobilin sürüşünün çok yumuşak olduğundan bahsettik. Bunu da sağlayan kademeli hidrolik süspansiyon. Bu süspansiyonu Citroen C5 Aircross'ta da görmüştük. Süspansiyon uygulanan gerilimlere bağlı olarak iki aşamada çalışıyor arkadaşlar. Hafif sönümleme ve geri basma durumlarında yay ve amortisör çalışıyor sadece. Daha zorlu koşullarda ise hidrolik sistem de devreye giriyor. Hidrolik stoper enerjiyi emerek dağıtıyor. Bu da konfor demek tabii ki. Son zamanlarda kullandığım en konforlu otomobillerden biri. Darbeleri gerçekten güzel sönümlüyor. Konforlu süspansiyon deyince hemen yol tutuşu akla geliyor biliyorum. Acaba yol tutuşu zayıf mı diye düşünebilirsiniz. Evet, virajlı yollarda kullanırken biraz yana yatma eğilimi var ama viraj tutuşu bence gayet iyi. Önden çekişli otomobille güvenli bir şekilde virajlara girip çıkabiliyorsunuz. Çok eğlenceli bir sürüşü var mı? Evet, yok ama bu sınıf bir araçtan da bu beklenmiyor zaten. Önemli olan güvenlik. Frenler de bu güvenli yapıyı destekliyor. Elektrik destekli direksiyon sisteminin tepkileri yeterli. Çok hisli mi? Değil. Ama bu tip direksiyonlar maalesef böyle. Ama otomobilin konforlu yapısına uyduğunu söyleyebilirim. Peki ben bu otomobili alır mıyım? Biliyorsunuz ben Fransız otomobillerini çok severim. O yüzden de C4'ü alırım tabii ki. Hangi motor seçeneğini seçersiniz derseniz aklımda 155 beygirlik 1.2 benzinli var. O motorlu bir C4 isterdim açıkçası. Çünkü 1.2 PureTech motoru çok çeşitli Peugeot Citroen modellerinde kullandım. DS modellerinde de kullandım. Hatta Opel'de bile kullandım. O yüzden hangi gövdeye takılırsa takılsın çok yakmayan bir motor. Aynı zamanda performanslı da bir motor. O zaman C4'ten hoşça kalın deme vakti geldi. Bu testi çok uzatmak istemedim çünkü zaten daha önce birçok kanalda dinlediniz. Ben sadece C4'ü kullanmamış olmak istemedim. Sizlerle de görüşlerimi kısaca paylaşmak istedim. O zaman videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Hoşça kalın.